Merhaba sevgili yol arkadaşlarım. Bugünkü video konumuz Ağustos ayının genel enerjileri. Her zamankinden biraz farklı yapacağız. Tarot kartlarımızı ek kart olarak kullanacağız. Ana kartlarımız kuantum kehanetleri destemiz olacak. Yani genellikle nelerle karşılaşabiliriz? Ne gibi enerjiler bizi sarıp sarmalar? Nelere dikkat etmeliyiz? Burçlara göre bunlara bakacağız. Hiç vakit kaybetmeden Koç burcumuzla başlıyoruz o halde. Hadi toplanın koçlar. Bakalım sizin Ağustos ayı genel enerjilerinizi. Sevgili koçlarım için bilinç düzeyinde sevindirici bir başarı görünüyor. Demek bir anlamda Ağustos ayı sizin için zihinsel ve düşünsel anlamda bir değişim, dönüşüm ayı olacak sevgili koçlar. Şimdiye kadar değiştirmeyi başaramadığınız bir bakış açısı, saplanıp kaldığınız bir ön yargı, sürekli üzerinde durduğunuz, çevresinde döndüğünüz bir düşünce, onun etrafından ayrılamadığınız bir fikir, bir inanış varsa eğer ama çok da memnun değilseniz, size çok da büyük bir faydası yoksa, işte bu ay zannediyorum onun üstesinden gelme, o düşünceyi biraz daha esnetme, zamanla ve fırsatlarla uyumlu hale getirme, şartlara uydurma, belki farklı bir bakış açısından bakıp onu biraz uyumlu hale getirmek imkanlarınızla ve fırsatlarınızla. Yani bilinç alanında yapacağınız bir değişim dönüşümle sevindirici bir başarı söz konusu gibi görünüyor. Bu ay İnsanlar konusunda şanslısınız. Güzel, canlı, size keyif verecek, yaşam enerjinizi yükseltecek, hayata belki daha güzel bakmanızı sağlayacak, pembe gözlüklerle bakmanızı sağlayacak bir insan grubu görünüyor. Bir hareket görünüyor Ağustos ayında. Aynı sizinle Aynı düşüncelerde, aynı kafada. Bakın zaten kafadarlar nasıl derler? Aynı kafada olan, hayata aynı yönden bakan, aynı şekilde eğlenmeyi seven, aynı şeylerden zevk alan, ortak ilgi alanları çok fazla olan, birlikte keyif almayı başarabilen, kafadarlar çıktığına göre eğer, ya bu şekildeki dostlarınızla, arkadaşlarınızla daha çok birlikte olmaya başlayacaksınız veyahut da bu tarz insanlar hayatınızda daha fazla ağırlıklarını hissettirmeye başlayacaklar. Gerek yeni insanlarla karşılaşacaksınız, gerek çalışma ortamınızda, iş ortamınızda, sosyal yaşamınızda, gittiğiniz bir yerlerde karşınıza çıkacak bu insanlar ve onlarla keyifli vakitler geçireceksiniz. Olaylar anlamında bir dönüm noktası var. Ağustos ayı sizin için bir dönüm noktası. Yani bir olay yaşayacaksınız ve bu hayatınızın belki yönünü, yolunu değiştirecek. Çoktandır sıkıntılı giden bir yaşamınız varsa eğer, belki alacağınız güzel bir haberle, bir terfi ile, bir taşınma ile yahut da bir kişiyle tanışma ile yaşayacağınız bir olay hayatınızda yarın öbür gün hatırladığınızda ya evet işte 2022 yılının Ağustos ayıydı. Biz falancayla tanıştık. O bana bir iş teklif etti. Ondan sonra hayatım değişti. Her şey çok daha güzel oldu. Ya da işte yine Ağustos ayıydı. Şöyle şöyle bir iş başvurusunda bulundum. Evet, şehir değiştirdim ama gerçekten benim için harika oldu, çok güzel oldu, çok memnunum. Ya da şöyle bir grupla tanıştım. Şöyle bir sosyal grup oluşturduk. Onlar bana hayata daha anlamlı, daha olumlu, daha pozitif bakmama sebep oldular. Ya da çok sıkılgandım ama işte X şahsıyla bir araya geldik. Onun ekibiyle tanıştım, onun sosyal grubuyla tanıştım. Mükemmel geldi gibi sonradan hatırlayacağınız ve mutlu olarak bunu bir başarı addederek hatırlayacağınız olaylar yaşayacak gibi görünüyorsunuz sevgili koçlar.
Ve bir döngünüz varsa, özellikle de maddi anlamda, yani para geliyordur, geldiği gibi gidiyordur. Ya da para kısıtlı geliyordur. Yahut da bolluğunuz, bereketiniz belli bir çerçeve içerisinde, sanki bir çember içerisine sıkışmıştır da oradan bir türlü dışarıya taşamıyordur. Böyle bir döngünüz vardır. İşte Ağustos ayında sizin için bu döngüyü aşma, bu döngüyü, eğer bir kısır döngüyse bu, o döngüyü kırma ve bolluğunuzda, bereketinizde bir artış olacak gibi görünüyor sevgili yol arkadaşlarım. Peki, gayet güzel şeyler, gayet güzel enerjiler görünüyor sizler için Ağustos ayının genelinde. Bir de tarot kartlarımızdan her zamankinin aksine tarot kartlarımızdan destek alalım bakalım onlar bize ne diyecekler. Tarot kartlarımız da bize der ki sevgili koçlar, bir kere Ağustos ayında müthiş bir şans geliyor sana. Sanki yıldızın parlıyor. Yaptığın işte, giriştiğin bir uğraşta, çabada, başladığın bir eylemde yahut da ortaya çıkardığın, ortaya koyduğun bir planda, projede, çalıştığın iş yerinde, başvurduğun bir işte, yatırım yaptığın bir konuda şans sana gülecek, dualarına karşılık olacak yanıtları sen Ağustos ayı içerisinde artık almaya başlayacaksın. Yalnız değilsin. Bugüne kadar arzu ettiğin şeyleri evrene ilettiğinde ya da sahip olmak istediklerin için çaba gösterdiğinde bunların hiçbirisi boşa gitmedi. Hepsi evren tarafından duyuldu. Ve işte Ağustos ayı bunların karşılığını alacağın, bunların karşılığının sana iletileceği, sonuçlarıyla karşılaşacağın, gerek çabalarının, gerek dualarının, gerek girişimlerinin ve adeta bir yıldız gibi parlayacağın, belki sana yol gösterecek birileriyle tanışacağın. Olabilir, bakın olaylarda bir dönüm noktası var. Belki yıldızını parlatacak, sana o dönüm noktasını getirecek bir olay yaşayacaksın sevgili koç.
Yahut da sen birilerinin hayatına bir yıldız gibi parlayacak, onlara el verecek, yol gösterecek olabilirsin. Ve bunu yarın öbür gün geriye döndüğünde hayatının bir dönüm noktası olarak hatırlayacak olabilirsin. Asa ikilisiyle bir ikilemde kalma. Onu da şuraya koymak istiyorum. Sanki onunla ilgiliymiş gibi geldi. Hani dedik ya biraz önce, zihinsel dünyanda saplanıp kaldığın, bir türlü değiştiremediğin, aslında üstesinden gelmek istediğin ama bir türlü bunu başaramadığın bir ön yargın, bir yanlış inanışın, saplanıp kaldığın bir düşünce, kıramadığın kalıplar varsa eğer ve bu ikilemde kaldığın bir durumsa, hani olsa mı olmasa mı, yapsam mı yapmasam mı, aslında istiyorum ama yapmasam sanki daha iyi deyip bir türlü karar veremediğin, o ilk adımı atamadığın konuda karar verip zihinsel dünyanı yenileyeceğin ve bu alanda seni mutlu edecek, görüşünü, hayata bakışını, insanları algılayışını, olayları algılayışını, belki kendi değerini farkına varışını bile etkileyecek ve senin için başarı olarak nitelendirilebilecek bir değişim, dönüşüm yaşayacaksın gibi görünüyor bilinç düzeyinde. Evet, bir müddettir bir ikilemdesin, karar vermekte zorlanıyorsun, ilk adımı atmakta zorlanıyorsun ama Ağustos ayında o beklediğin, istediğin, arzuladığın başarı geliyor sevgili yol arkadaşım. Bir döngü demiştik. Döngüye de sanki münzevi çok uygun gibi görünüyor. Yani kendini anlamak, kendini dinlemek, ne istediğini görmek, ruhunla baş başa kalmak, belki bundan sonrası için adımlarını planlayabilmek, belki yaşadıklarını, çevrendeki insanları daha iyi analiz edebilmek için kendine döndüğün, meditasyonlarla, dualarla, namazlarla, neye inanıyorsan çeşitli ritüellerle, insanlardan kendini bir müddet soyutlayarak geçirdiğin ve kıramadığın bir döngüyü kırmak için belki adımlar atmayı planladığın bir dönem artık nihayete eriyor. O döngü kırılıyor ve o kısır döngünün dışına kendini, bolluğunu, bereketini, sahip olduklarını atma, taşırma şansı buluyorsun sevgili yol arkadaşım. Yahut da bu güzel olayların gerçekten hareketli, seni daha iyi bir sen haline getirecek bir ay yaşayacaksın gibi duruyor Ağustos ayında ve bu hareketli, değişimle, dönüşümle dolu ay içerisinde zaman zaman yalnız kalmak, düşüncelerinle baş başa kalmak, yaşanılanları değerlendirmek, yenilikleri hazmetmeye çalışmak, belki yeni tanışacağın insanları değerlendirmek, maske takıyorlar mı, takmıyorlar mı, samimiler mi, değiller mi? Uzun soluklu olur mu, olmaz mı? Bu bilincimi, bu fikrimi değiştirmekle iyi mi yaptım, kötü mü yaptım? Bir şeyleri analiz etmek, sana olan faydalarını görmeye gayret etmek, belki bir sonraki adımını planlamak için kendinle kalman gereken bir dönemden de geçeceğini gösteriyor olabilir. İşte böyle sevgili yol arkadaşlarım, Ağustos ayı genel enerjileriniz kehanet kartlarımızla ve tarot kartlarımızla bu şekilde açıklandı. Umarım bütün güzellikler sizinle olsun. Ağustos ayınız çok güzel geçsin. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.